Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Uğur abimin yanına geldik. Ona bugün ziyaretçi olduk. Ona da Allah razı olsun, bizi çok güzel ağırladı, misafir etti. Ona da çok teşekkür. Uğur abimizin bize vereceği bilgilerden, sizlere aktaracağımız bilgilerden dolayı şimdi en başta bir teşekkürümüzü sunalım Uğur abimize. Abim sen artık sana <laughs> şey yapalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Bu arada Yasin kardeşimin kanalına abone olursanız da hani şimdiden en başta söyleyelim.
Hoş bulduk.
Abone olup yorum atıp like atmayı mutlaka unutmayın. En başta her şeyi söyleyeyim çünkü bunlar unutuluyor her zaman. Öncelikle hoş geldiniz hepiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Ben de Yasin kardeşim gibi köpek besliyorum. Ayrıca benim sadece köpek de değil. Hani hayvanlarım çok, güvercinimden tutun. Hani birçok hayvanım mevcut. Bunları sizlere hem tanıtalım hem de sizleri burada ağırlayalım. İsterseniz görün.
Nereden başlayalım abi?
Önce diye direkt buradan başlayalım.
Uğur abimizin çok güzel yaptığı hayvanlar için kümesleri var.
Sizlere güvercinleri de
Burası yapım aşamasında sanırım abi daha. Daha bitmedi.
önce sizlere şöyle paslı güvercinlerim dediğim. Bakın şöyle bir tanesini alayım ben direkt. Bunlar benim özel olarak beslediğim, ayrıyeten beslediğim kuşlarım.
Maşallah.
Paslı diye bunlar her yerde her zaman bu eski miski diye geçiyor bunlar.
Miski.
Evet.
Pasları da var sadece. Her yerde bulunmuyor. Ayrıca oyun kuşları bunlar. Hani
Kaç tane var abi?
bunlar iki çift var sadece burada.
Bunlar ha burada iki çift var arkada.
Diğerleri artık.
Bunlar üretim için sen kullanıyorsun.
Bunlar üretim. Bunlar ayrı. Bunlar damızlığım benim.
Damızlık kuşlar.
Damızlık. Bunları yumurtasını alıyorum, yavrusunu alıyorum. Büyütüyorum. Bunlar benim için ayrı. Ayrıca yine güvercinlerden devam edelim. Son köpekleri istersen en son geçelim. Çünkü güvercinlere madem giriş yaptık.
Bir seferde farklılık olsun. Köpeği de en son çekelim ya.
Bu arada şunu da en başta söyleyelim. Şimdi insanlar bu videoları izledikçe köpekleri, kuşları hani beslemek çok istiyorlar ama yapılan çok büyük hata var. Mesela köpek istiyorsunuz ama köpeklere ben tesislerde çalışıyorum. Köpek alınıyor ama 3 gün sonra o köpeğin beslenmesinden vazgeçilip salınıyor. Böyle bir düşünceniz varsa 3 günlük bir şey için köpek ya da kuş herhangi bir ne olursa olsun bir canlı beslemeyin.
Bir hayvan canlı beslemeyin değil mi abi?
En büyük yanlışlardan biri. Çünkü hayvanlar insanlara bağlandığı zaman arkalarından ben görüyorum, günlerce görüyorum. Ağlıyor hayvanlar ya.
Evet.
İnsan gibi ağlıyor bu hayvanların da duyguları var sonuçta.
Evet.
Bunlar
Maşallah.
Oo burada. <laughs>
Burada bir sürü güvercin.
burada fazlası var. Burada benim uçurduğum, artık şu an sezon, kış sezonu olduğu için dışarı çıkarmıyoruz ama şu an hava rüzgar var. Normalde çıkarırdım sizin için ama çok fazla rüzgar var.
Gerek yok abi, rüzgar var ya.
Göstermek için bir tane alabilirsen abi eline.
Aralarından favori gösterecek kuş varsa burada arkadaşları gösterelim, tanıtalım.
Bu benim kümesimin en eski kuşudur. Beyaz.
Kaç yaşında abi bu kuşun?
Bu kuşum şu an 5 yaşına girdi. Hala da gencecik, tazecik, gül kızım, bakın görüyorsunuz. Bu benim her zaman kümesimde beyaz. Bazı insanların hani bir duyduğu aşk vardır ya.
Aynen.
Mesela ben güvercin 11 yaşında başladım. Ama benim için bunlar hani şunlar ayrı, beyaz ayrı. Burada bir sürü kuşum var. Hepsi tabii ki seviyorum ama bu beyaz benim için her zaman kümesimde olacak yani. Olmazsa olmazlardan biri.
Çok güzel maşallah hepsi.
Maşallah şimdi istesem salarım da ama salmıyorum.
Salma abi.
Rüzgar gerçekten
Rüzgar var, hava soğuk bura.
Arkadaşlar bir de rüzgar çok.
hani rüzgar çok fazla var.
Burada Gökdoğan, Kartal, Kuş, Şahin.
Abi şansımıza bir de atmaca matmaca gelir bir de o.
Yani şöyle direkt açalım.
<laughs>
İşte bunlardan da üretim başladık inşallah. Bakın bu şekil eşhane olarak ayırdım. Mesela onlar eş, hazır eş olarak. Onlar herkes yerini biliyor zaten.
Hmm.
Hepsi takım takım zaten. Bunlardan da işte ileride kendi kanalımızda da inşallah çekilişlerimiz olacak. Bu şekilde ayıracağız. Ama şu an
Arkadaşlar Uğur abinin kanalında yorumlara sabitleyeceğiz. Güvercin çekişleri olacakmış. İnşallah ileriki zamanlarda.
Kanalında, Uğur abimizin kanalına da abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Destek olun.
Onu da baştan söyleyelim.
Allah razı olsun. Ya bu işler destek olarak hani insanlar bazı şeyleri yapacak.
Evet.
Sonuçta bizler sizler için burada video hazırlıyoruz.
Uğur abimizin videolarından izlediğimiz güvercinlerin falan çıkmıştı abi, senin üretmiştin. Pardon, bıldırcınların.
Heh, bıldırcınları da
Ha, bıldırcınları onları da bizlere gösterirsen abi. Uğur abimizin bıldırcınları, abi sen onları kuluçka makinesini üretmiştin değil mi?
Bıldırcınları unutmayalım.
ben onları kuluçka makinesinde üretiyorum. Ayrıca zaten bu sezon daha buraya yeni geldiğimiz için daha belli bir hani üretime geçmedim ama önümüzdeki Şubat'ta bunların daha seri üretimine geçeceğim
<laughs> Oy oy bunlar ne?
Bunlar cinsi nedir abi?
inşallah. Bunlar Ukrayna bıldırcını.
Ukrayna bıldırcını.
Bunlar etlik bıldırcın diye geçer genelde.
Benim hemşerim bunlar abi. Ben de Ukrayna'da okuyorum ya.
Bunlar Ukrayna bıldırcını. Bunları genelde etlik için, hani yemelik için
<laughs> Çok güzelmiş ya.
Evet.
kullanırlar ama ben mesela bu hayvanları 300 gramla 360 gram arasında tuttuğunuz zaman bu hayvanlardan iyi bir yumurta verimi alabilirsiniz. Ama 360 gramı geçtiği zaman bu hayvan yumurtayı kesiyor. Çünkü etlik bir hayvan, yemek için hani genelde kullanılır bunlar yurt dışında.
Hmm.
Direkt yumurtayı kesiyor, bu sefer yumurta verimi düşüyor, hani yumurtlamıyor diye de şikayet alınabiliyor. Ama bu hayvanı 300 gramla 360 gram arasında tutacaksınız.
Abi sen bunlardan yumurta alıyor musun şu an?
Yok, daha bunlar işte daha yeni kılavuza girecek. Yani bir hafta 10 günleri falan var daha yumurtlamaya. Daha bunlar çünkü 3. aylarına girdi. Genelde bıldırcınlar 3. ayın sonunda, 3. ayın ortalarında yumurtlamaya başlıyorlar.
Bu tenekeler ne işe yarıyor abi için?
Dediğim gibi bunlar şimdi bıldırcın yumurtlama yerine daha çok hani saklanmak için, hani saklı yerde yaptığı için hani onların içine ben samanını attım. Orada çünkü görünmediği zaman genelde tavuk ve kanat hayvanları diyeyim. Hani öyle bir bahsedeyim. Kanat hayvanları saklanarak gizli yerde yumurtlamayı sever. Güvercini de olsun, bıldırcını da olsun, tavuğu da olsun. Bunlara özel yerler yapacaksınız ki daha burada bitmedi. Daha bitme aşaması, hani içini daha ağaçlandıracağım bunun da.
Hani bunları özel yerler yaparsanız bunlar hani orada daha çok yumurta verimini arttırırsınız. Daha çok hani insanlara daha bir şey olur, faydalı olur. Bakın ben bunlar benim elimden de kaçmaz yani hiçbir şekilde şey yok. Ele aldığım zaman çok aşırı derece şey. Çok çok hareketli bir hayvan.
Çok hareketli hayvan.
Yani dışarıda tutmanız imkansız ama hani çok güzel bir mesela tüyünü attı şöyle. Ama ben bunlarla mesela otururum akşam bildiğiniz insan gibi dertleşirim, dinlerler beni. Öyle.
Arkadaşlar şimdi Uğur abimizin köpeklerinin yanına geldik. Alex.
Şimdi Alex şu an
Bu kaç aylık abi?
bu 10. ayına girecek. Bunun biraz sağlık sorunları olduğu için biraz gelişimi yavaş oldu.
Gelişimi yavaş oldu.
Ama hani hayvanın
Çok böyle insanları çok seviyordu ya.
insanlara ayrıyeten oynamayı mesela aşırı derece, ben her akşam bu iki köpeğimi de salıyorum. İki köpeğimle mesela bu hayatta hani şey yok, birbirlerine zıtlaşma da yok. Tamamen oyuncular herhalde. Şu köpekleri de ben bunu gerçekten bu videoda da söyleyeyim. Dogo Arjantin, benim kendi köpeğim Dogo Arjantin. Bu köpekleri mesela insanlara karşı böyle hani sert olarak diyorlar ama bu köpeğin ben bir tane insana, sadece bu değil, benim gördüğüm birçok dogo var.
Evet.
Bir tane insana ben zarar verdiğini görmedim. Zarar verdikten sonra bu da değil. Bu yetiştirmeden kaynaklı olan bir şey.
Evet mesela şimdi mesela şöyle bakınca işin şakası, bir bu köpeğin zarar vermesine bakın, bir şuna bakın, cüsse farkına yani.
Evet. Aynen öyle. Bu
Yani bu köpek arkadaşlar, bu köpeğin de ayakları ufaklıktan. Abi ne nasıl olmuştu ayakları?
da 1,5 yaşında bir köpeğin, bu kısa bir zincirde tutulduğu için buraya zamanda benim ailem daha önce geldiği için bu köpeği hani alıyorlar, burada besliyorlar. Dur oğlum dur. Besliyorlar. Besledikleri zaman kısa zincirde tutulduğu için bunu da bilgisini de vermiş olalım. Kısa zincirde tutulduğu için hayvanın ayakları güneş görmediği için de
Bayağı yapılı maşallah ama.
Vitamin eksikliğinden
bunun raşitizm hastalığı diyorlar. Vitamin D vitamini alamadığı için hayvan güneş ışını alamadığı için bu şekilde hayvan
Arkadaşlar Ceku olmuştu ya. Ceku'ya biz müdahale etmeseydik o da bu şekil olabilirdi. Ama köpeğin yürümesinde, koşmasında, günlük yaşantısında yani hayatın devamında hiç problem yok.
Aynen. Hiçbir problem yok. Ben her akşam salıyorum. Burada ikisi de burada boşta duruyor.
Evet.
İkisi de oynuyor. Yani herhangi bir koşmasını tarlalara da salıyorum. Hiçbir koşmadan yana problem yok. Ama işte bu oldu. Yani yapacak bir şey yok. Başımıza geldi. Tedavi de ettirim ama bu şekilde ben hayvanımı bu şekilde kabullendim. Böyle duruyor. Ona da bir zararı yok.
Evet.
Yoksa zararı olacağını bilsem direkt şu an giderim.
Aynen. Hayvana bir zararı yok.
Tedavisini de yaptırırım. Ondan yana bir şeyimiz yok.
Koca oğlan. İsmi neydi abi bunun?
Bu paşa.
Paşa.
abi bu yani videolarda gözüktüğü gibi <laughs> çok küçük değil.
Değil. Bunun bir bel vurması var. Adamın belini kırıyor. Yani bu kangallarda falan bu olan hani genelde bildiğim kadarıyla olan bir şey. Ama çok sert bir şekilde bel vurur. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim, hiçbir insana da zararı yok.
Yok değil mi abi?
Burada geldiniz gördünüz.
Evet.
Anadolu çoban köpeği arkadaşlar.
Geceleri işte insana saldırsın da diye salınmıyor arkadaşlar bu.
Aynen.
Tamamen hayvanın doğası gereği görüyorsunuz işte.
Aynen öyle.
Buralar zaten çok güzel. Uğur abimin bahçesi çok güzel.
Oğlum kıskanma seni de seviyorum.
Uğur abimizin bu yeri çok güzel, yeni kuruyor.
<laughs> Yasin biraz bir korktu.
O yüzden biraz
Yeni dam falan yapılacak. Şu an biraz ortalık dağınık. Değil mi oğlum? Paşa.
Aynen öyle.
Kameraya biraz garip bakıyor.
Şimdi hayvanlarım acıktığı için
Biraz heyecanlılar.
ondan dolayı bir Şeyleri var.
Tam iş anında geldik Uğur abiye, kusura bakmasın.
Uğur abi
Estağfurullah.
Alex.
videonun sonuna geliyoruz abi. Son sözleri sen kapat istersen.
Son sözlerim olarak yani kanalımıza, Yasin kardeşimin kanalına abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Uğur abimizin kanalında yorumlara sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Sabitliyoruz arkadaşlar.
Sizden ricamız ona da destek olun.
Şunu da söyleyelim. Videolar şu anda hepimiz yeni başladık. Bu işlerde acemiyiz. İlla ki hatalarımız, kusurlarımız olur.
Evet.
Ama sizler ne kadar destek olursanız, ne kadar bizlere beğeni, yorum atarsanız, yanlışlarımızı da yazarsanız ona göre bizler de bir şeyleri daha size düzgün bir şekilde yapabiliriz. Bundan yana da hiçbir zaman çekinmeyin. Yorumlarınızı mutlaka atın. Siz diyeceklerim bu kadar.
Her şey için abi teşekkür ederiz tekrardan.
Teşekkür ederiz abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.
Tekrar.
Görüşmek üzere.
Yasin kardeşimiz, görüşmek üzere.